Ağırlık Ölçüyoruz 4 ile son etkinliğimiz arkadaşlar. Devam edelim. Toplamalar, çıkarmalar. Amanın dikkat edin, yanlış işlem yapmayın. Çok hata yapabileceğimiz bir yer. Bir an ben de bir heyecanlandım. Aslında yanlış yapmaktan değil tabii ki. Yanlış yapabilirim. Hep söylüyorum telefonda da. Ben de bir insanım, hata yapabilirim. Önemli olan aynı hatayı tekrarlamamak. İlk kitapta yaptığım hataları tekrarlamamaya çalışıyorum çocuklar. Şimdi toplama yapalım. Hadi bakalım arkadaşlar. 3 kilo 400 gramla 2 kilo 800 gramı toplayacağım. Acaba kağıt kalemle mi toplasam, kafadan mı toplasam bilemedim. Hadi bir kafadan toplamaya çalışalım. Olmazsa kağıt kalem kullanırız. Şimdi arkadaşlar burada önemli olan ilk önce küçükleri toplayacağız. Yo yo, bunu uzun uzun göstereyim ben. Hoşuma gitmedi. Hadi birlikte yapalım uzun. Şöyle arkadaşlar 3 kilogram 400 gramla biz neyi topluyoruz? 2 kilogram 800 gramı toplayacağım. Haydi toplayalım arkadaşlar. Şimdi <clears throat> 400 gramla 800 gramı toplarsam 1200 sıfırları görmeyin. 0 0 0 0 1200 gram. Ama ben buraya 1200 gram yazamam. Çünkü 1200 gram nedir arkadaşlar? 1 kilo 200 gramdır. Yani 1200 gramdan bir tane 1000 gram, yani 1 kiloyu aldım. Buraya kaldı mı? 200 gram. Evet, 200 gram kaldı. Benim elimde 1 kilo var. 3 kilo, 2 kilo daha 5 kilo. Bir de bende var. 6 kilodur arkadaşlar. Yani benim cevabım o zaman neymiş? 6 kilogram 200 gramdır. Hadi bakalım diğer örneği yapalım. Çıkarma var. Bence bunu kesin kağıt kalemle yapalım. Zorlanabiliriz. Yani ben zorlanıyorum. Çok kolay değil o kadar benim için. 2 kilogram arkadaşlar 50 gramdan, dikkat edin, 50 gramdan ne çıkaracağım? Kalemler düşmezse çıkaracağım. 900 gramı çıkaracağım çocuklar. 900 gram. Burada benim kilo ile ilgili bir şey yok. Sadece 900 gramı çıkaracağım. Haydi çıkaralım. 50 gramdan 900 gram çıkmaz biliyorsunuz. Ne yapıyorduk? Hemen komşuya gidiyoruz. Hey komşu komşu, benden 900 gram istiyorlar. Bana oradan 1 kilo ver. Çünkü burası kilogram. 1 kilo verirse, yani 1000 gram gelirse şuraya parantez içinde yazalım. Burası artık 1050 gram olur. İşte 1050'den 900'ü çıkarırsak arkadaşlar, 1050'den 900 çıktı. 150 gram kaldı. Peki burada kaç kaldı? Burada artık 2 değil, biliyorsunuz 1 kilosunu vermişti. Burada 1 kilo kalmıştı. Bir şey çıkmadığı için aşağıya da 1 kilom indi. Ne kaldı yani? 1 kilo 150 gram. Hemen yazalım şuraya. 1 kilo 150 Gram çok uzun sormuşum. Keşke bu kadar uzun sormasaydım. Bunları sana ödev mi bıraksam yoksa? Ben öyle yapıyordum. Çok uzun işler olunca bu senin ödevin olsun diyordum. Kendimi kurtarmak için. Yok yok, öyle yapmayacağım. Merak etmeyin. Ama artık şunu kafadan yapabilirim. Bakın 5 ton 900 kiloyla 700 kiloyu toplayabilirim. Neden? 700 artı 900 1600 kilo değil mi? Ama gelip ben buraya 1600 kilo yazamam. O 1000'ini alırım. 600 kiloyu buraya yazdım. Benim elimdeki 1000 kilo 1 ton. Bakın burada 5 ton var. Burada artık tonum yok. 5 tonum vardı. 1 ton da bende var. 6 ton oldu. Bence bu kolay oldu. 4 ton 150 kilodan 2 ton 400 gramı ya kafadan çıkarırım ama dediğim gibi hata yapmaktan korkuyorum. Arkadaşlar 4 ton 150 kilodan yazacağım alt alta, hiçbir şey olmaz. Hemen 2 ton 400 kilo muymuş? Bunu kim yazmamış? Benimkinde yazıyor. Tamam, sorun yok. Hemen arkadaşlar çıkaralım. Artık öğrendik değil mi? 150 kilodan 400 kilo çıkmaz. Ne yaptık? Hemen komşu komşu dedik. Komşudan 1 ton yani 1000 kilo aldık. Burası 1000 kilo gelince 1150 kilogram oldu mu? Oldu tabii ki. 1150'den 400'ü çıkarırsam 750 kilo kalır. Şuraya yazalım. 750 kilo kaldı. Peki burada 4 tondu ya artık, ama burası 4 ton değil çünkü 1 tonunu verdiği için biliyorsunuz burası 3 ton. 3'ten 2 çıktı. Tabii ki burası da 1 ton. Yani benim cevabım 1 ton 750 kiloymuş. Lütfen yanlış yaparsam uyarın. 1 ton 750 kilo. Oh, bundan da kurtuldum. Hadi bakalım toplama var. Aa, toplama, bunu kafadan yaparım. 2 gram 850 miligramla 3 gram 350 miligramı, bakın burada miligram yazıyor. Kimse yazmıyor demesin, tamam mı? Evet arkadaşlar toplayalım. Şu 50'leri görmeyelim. 800 ve 300 olsa biz artık kafadan toplayabiliyoruz. 800 ile 300'ü topladım. 1100. 50 50 daha 100 yani 1200 miligram. Ama ben buraya 1200 miligram yazamıyorum. 200 miligramını yazdım. 1000 miligramı bende, o da 1 gram ediyor değil mi? 3 gram, 2 gram daha 5 gram. 1 gram da bende vardı. 6 gram oldu ve kağıdım kaydı. Hop, düzelttim. Ve son olarak zormuş ya, yine kağıt kalem kullanmam lazım. Belki sen kağıt kalem kullanmadan yapabiliyorsun. Bakayım 550'den 950, 1550'den 950 çıksa. Hadi bunu kağıt kalemsiz yapalım arkadaşlar. 550'den bakın 550'den 950 çıkmıyor. Tamam. Ben ne yapıyorum? Hemen yan komşuya gittim. Burası 1550 oldu. 1000 gram ekledim ya buraya. 1550'den 950 çıkarsa arkadaşlar siyah kalemim 600 kalır. Ben kafadan 600 buldum. Bakalım sen de kontrol et. 600 miligram. Peki burada 5 gram vardı. Artık biliyorsunuz 4 gram kaldı. Çünkü 1000 miligramını ya da 1 gramını komşusuna vermişti. 4'ten 3 çıktı arkadaşlar. Tabii ki 1. İşte bu kadar. Hatta sağlamasını da yapabilirim. Bu ikisini toplarsam bunu veriyor mu? 600, 950, 550 veriyor. Güzel oldu. Hadi senin sorularına bakalım. Ben kurtardım vallahi. Kendi üzerime düşeni yaptım. Şu kağıdı da şuradan alabilirsem sıra sende sorularını göstereceğim. Oh, seninki de güzelmiş arkadaşım. Hadi bakalım sıra sende 4'te buluşalım. Kimler hepsini doğru yapabildi? Neden benim kağıdım kaydı? Haydi görüşürüz arkadaşlar. Bakalım kimler doğru yapacak.